Hazreti İsa'nın zindan arkadaşı Barabbas'tır. Barabbas ile Hazreti İsa hapishaneye atılmışlardır. Çünkü bunlar ihbar üzerine yakalanıp, özellikle Hazreti İsa e, hapishaneye atılırken her sene Roma İmparatorluğu zamanında Yahudiler bir kişiyi hapishanede beraat etmesi için bir seçenek sunarlarmıştı Roma valisi. Ve bir gün gelmiş ki sıra Hazreti İsa ve Barabbas arasında bir seçim yapmaları gerekirken Yahudiler, o zamanki Yahudi hahamlar diyelim, Barabbas'ı seçmişlerdir. Halbuki Barabbas gerçekten çok kötü bir insandı. İnsanlara zulmeden bir insandı. Hazreti İsa da bunun tam tersiydi. Ve maalesef iyileri cezalandıran bir toplum muhakkak tarih ve toplum intikam alacaktır ve almaya da devam edecektir. Onun için doğru söyleyenlerin iyi insanları sakın cezalandırmayın. Aksi takdirde Allah ve tarih mutlaka hesabını soracaktır.